Bunlara. Selamünaleyküm. Mezardan geliyor. Çilek yemeye geldik görümcemin oraya.
Kiraz.
Çok güzel tatlı.
Biraz mı kız?
İyi hadi.
Topla topla.
Biraz diyorum da şu anda bir tut yiyor.
Süt toplamaya geldik.
Yiyin bak. Annenin tuttuğu yerde çok.
Burada sevgiler.
Olmam lazım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar sağlık ocağına gittim.
Aldın mı?
Şöyle.
Yok onlar inme. Dur ben sana vereyim. Tut bak.
Bir kutu iki poşet ilaç yazdılar.
Ya.
Al al. Al al.
<coughs> Bir de koruyucum bittiydi.
Dur.
Onu yazdırdım. Bir de öksürük şurubu yazdılar arkadaşlar.
Daha
Recep'e de Aferin'den ateş düşürücü yazdırdım. Hani hem de evde bulunsun diye. Onda da var biraz öksürük.
Onda yok öyle abi.
Onda annem de sağlık ocağına gelmiş. Denk geldik. Oradan da beraber çıktık. Mezarlığa girdik. Bugün de cuma. Cumanız mübarek olsun. Tabii ki bu videoyu hangi gün atarım o belli değil de. Burada annemin akrabası var mezarın yanında. Hatta görünüyor bakın orada arabanın yanında. Dallarında tut ve vişne varmış. Annem kiraz sanıyormuş. Gelin yiyelim dedi. Geldik bakalım. Ha, şeymiş. Vişneymiş. Şöyle hatta göstereyim sizlere de. Bakın. Maşallah öyle bir vişne var ki. Toplamamışlar. Adana'dan kız gelmiş. O toplayacakmış arkadaşlar.
Alan gitmesin toplamadı.
Vallahi bilmiyorum gayrı işte. Yenmiyor pek keşke.
Anne bak hele.
Ayakta topla haydi.
Anne bana bak hele gel.
Dala sitmeyin ya.
Gel bir gel.
Hani topla da işte baksana büyük büyük beyaz dut.
Bunlara bak. Tamam al işte onları video çekti tuttum.
Ben video çekiyorum. Siz yiyin. Şurada iyi var. Bak burada. Bak.
Anne benim şuraya çıkar.
Ön kamera mı arka kamera mı? Beni mi çekiyorsun?
Arka. Evet sizi çekiyorum. Al annem al.
Anne. Tamam.
Hı, tamam al.
Benim şuraya çıkar ya.
Şöyle olmaz.
Ben yeni başıma alacağım ama.
Gel bakalım.
Ben yeni başıma almak istiyorum.
Al. Tamam kendi başına oradan tut. Tut şuradan. Dalı sündürme. Hah bak şuradakileri al bak. Gördün mü bak büyük büyük. Bırakma dalı. Dalı bırak onu bırak. Sen alma kızım.
Ben alırım.
Sen dur çocuk alsın.
Şunu aldım bir tane.
Hı, büyükleri topla dayı. Maşallah bayağı büyük arkadaşlar bakın şöyle.
Uzaktakileri de ben alırım. Peki sen tut da ben uzaktakileri alırım lan.
Niye bırakıyorsun da yavrum? Tut kız. Hı. Tut da yiyelim.
Hadi gel şuraya.
Dalından yemesi güzel olur. Bakın. Annem de vişne yiyor.
Bırakıyorum.
Anne onlar eş. Şu kırmızılardan yesen belki tatlı olur da. Şunu tut hele güzel.
Şu çocuklar onlar tatlı olur kesinlikle.
Çok eşki.
Ben aldım.
Hadi. Nasıl eşki kiraz mı? Oo.
Kiraz, kiraz.
Anneannen iyi yiyor vallahi.
Hı?
Sen iyi yiyorsun. Hadi hem de nasıl?
Yeşkiymiş.
Bu vişne vişne.
Vişne.
O yenmez lan.
Hı, vişne.
Vişne.
Bu vişne anne.
Vallahi bilmiyorum. Kiraz sanıyorum, eşki da değil.
Eşki kız tuturuk gibi aynı.
Ama nem ben eşkisi bir geldim.
Çekil.
Yok sen madırısın değil mi? Eski bu.
Eşki yenmiyor ki bu.
Bu yenmez bu.
Bu vişne reçel olur. He.
İleçe biraz da olur ya.
Kurudun hoşaf yapan ya da reçelini.
Atma bunu şey diyor, hoşaf yapıyor.
Topladı gitti geldi de atmadan topladı. Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Bir tembel konuşamayayım, utanıyorum.
<laughs>
Ha Hülya diyormuş ya, niye utanıyorsun diyor, konuşsana diyor, selam diyor.
Niye ama önceden iyi konuşuyordum.
He, çocuklarım geliyor, sevinciliyim, kızım, oğlum, gelinim, torekenim,
Damadım yani.
damadım. Bir daha hana öteye çocuklarım gelecek. Büyük oğlum gelecek. Onlara sevinecek. İkinci o geleceği doğru geldi Almanya'da. Gelemedi. Bekliyorduk. Şimdi yoldalar bakalım nasıl hayırlısıyla gelirler inşallah.
Saate kalmaz gelirler şimdi yaklaştılar.
İnşallah. Ankara'ya geçmişler.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yemek yapmaya geçtim. Annem yahni pişirmiş arkadaşlar. Gurbetçilerimiz geliyor. Halam, eniştem, amcam, karısıyla eşi. Yaprak sardım. Onu fırına attık. Getirdim buraya. Yaprağı zaten beraber sardık biliyorsunuz. Annem de yahni pişirmiş. Yanına ben de pirinç pilavı yapıyorum. Bir de yeşilliğimiz falan var arkadaşlar. Bu şekilde videomuzu başlattım. Zaten onlar gelince de çekeriz.
Bir çapıtı gitti.
Pirinç pilavımızı yapalım güzelce.
Çapıtları ıslattım da.
Daha yeni dediğim bayağı bir saat kadar oluyor. Aradılar da Ankara'ya yine girmişler.
Ankara'ya çıkmışlar değil mi?
Ankara'ya çıkmışlar he.
Çıkmışlar Ankara'ya.
Sabah 5'te çıkmışlar ya. Normalde şimdi çoktan gelmeleri lazımdı. Tamam bir sessiz olun.
Ne?
Anne şunun yanına bir bak.
Ne yorum?
Sabah 5'te çıkmışlar. Saat 10.30'da aradım arkadaşlar. Daha Bolu tüneline bile gelmemişler inanın.
Bak, banyoda mısın?
Yani o kadar <laughs> trafik var.
Yaptın mı? Yaptın mı?
<coughs>
Annemi mi çağırdım? Annem buraya konuşuyor videoya.
Şu yanına gel istersen. Trafik çok yoğunmuş arkadaşlar.
Gel.
Hatta halamla yengem
Çok ışık veriyor, hiç görünmüyor yüzün, hiç görünmüyor. Perdeyi çek hele be.
şu yana geç o zaman.
Perdeyi çek be.
Tamam şu yana geç sen.
Hı hı, böyleyim.
Halamla yengem yani ablam diyorum gerçi ben. Yürüyerekten onlar yürümüşler arabanın sıcaklığını.
Tamam annem. Oğlum beni istemiyor, sen çağırıyor sen.
O zaman gel sen şuna baka dur da ben varım yanına.
Hadi ben daha yiyeceğimiş ama gel.
Tamam ben gelirim senin yanına birazdan.
Sen gel.
Bitti diyor anne, gel şuraya. O da beni oynatacak. Neyse annemden yaptığım pirinci 2 dakika. Anne şimdi kızardı bak. Pek yanmasın.
Tabii dönerek yap da ben seni çekeyim.
Hı?
Ha böyle yap.
Akşam mı sardın yine yaprağı?
Dün akşam sardık. Dün değil öbürsü gün.
Niye diyoruz seyircilerimizin sardım diyor da.
2 gün oldu değil. Yani video çekerek sardı ya.
Hı, evet. Kim kızardı? Yeterli.
Hmm.
Usta dökünce alama çalıyor. Oraya ateş gidiyor. Ne yaptık ya? Öğrettim ya.
Hmm.
Biraz sinirlendim bari. Sinirlendim. Yeter mi bu işte?
Hmm.
Aman pek yakışıklı oluyormuşsun sana. Ben size Allah. Tüh. Böyle. Çocuk gibi olduk olur mu?
Bir ocağa koyacaksın mı onu?
Peki. Sıcak suya. İndirene de yandı böyle.
Yaktın mı?
Bir şey olur mu?
Bak ben niye sorunum?
Kessin şey. Altı. Pek, şimdi pek yanıyor ya. Ocağın altı.
Üstüne yavrum. Üstü.
Kıstım kıstım.
Kaç
Mesela pek de yanmamış da yine de az daha durursan
Güzel. Güzeldi. Hadi baban yanında oyna hadi.
getir dök bakalım.
Baba uyuyor ya.
Uyuyor mu?
Neyse arkadaşlar pilavımızı yapalım. Yemeğimizi hazırlasın yine açarım sizlere ben videoyu. O şekilde devam ederiz. Misafirler geldi arkadaşlar. Annem hemen koştu. Zaten kapıda bekliyordu. Dur bakalım iniyorlar.
Aman iki soru benim yıkacak galiba diyor, biliyor musun?
Ya bunlar çekmeyecek.
Tamam dur.
Kim lan bunlar?
Emmim arkadaşlar. Amcam. Eniştem. Hadi geçin geç.
Gelin gelin gelin.
Gelin.
Buyur. Aleyküm selam işte. Geçmiş olsun yolculuğunuz. Çekiyorum zaten seni.
Ne yapıyorsun Hülya'cığım?
Vallahi ne yapmam abla. Yukarıda görüşelim. Hadi çıkalım durun. <laughs>
Hadi.
Emim de aynı artist gibi anam.
Ne canım artık yolda.
Vallahi. <laughs> Kalacak tabii, ne ölecek ki?
Nereye çekiyorsun?
Gelecek.
Ama çektim daha çekiyor ya.
Çekiyor mi giydi?
Hoş gel buraya. Köpek geliyor.
Ört annem ört.
Köpek geliyor.
Vallahi burada aynı İstanbul gibi sıcak kızar.
Burada aynı, burada.
Hoş bulduk.
Anam.
Paşa. Paşa paşa.
Abo, abo.
Ne ördün baba?
Attım anam gidemedim.
O zaman şey kaçtı.
Seni yukarı çıkmaya
Çıkacağımdır.
Abo, kızım ben nasıl büyümüş anam, ben görmüyorum.
Ya büyüyecek.
Hoş gelmişsiniz.
Ne ördün ya kızım, bir gözün kafayla ne ördün?
Düştü.
Hoş bulduk.
Aynı iş.
Düşer anne.
Niye bu ne
Hoş gelmişsin. Otur otur.
Bak bak.
Daha var mı lan?
Hoş bulduk canım.
Ha canım var. Gel lan.
Hoş geldin işte.
İyiyim, hoş gördük.
Annem düşen buradan.
Burası iyi diyorum.
Dur dur Emin geliyor. O da onda.
İşte geldi.
Otur otur. Sen oturma, sandalye getirin mi?
Yok ben otururum yere.
Aleyküm selam.
Oturun oturun.
Bakın nerede var?
İçerisi daha serin.
Vallahi ama.
Evet, burada serin. Hava daha şimdi sıcak ya, baskı yapar, sıcak yapıyor.
Az orada güneş vurmuş içeri.
Yo, evin içi iyi. Bak hele.
Ben videonu çekin böyle gelir.
Hoş geldin Emin.
Orada büyük
Varsa bir bardak su getir.
Diyorum ama içeri serin, geçin geçin. Enişte içerisi daha serin.
Babam, ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi ya, iyi. Geç, içeri geçiyor.
Haydi görüşsene mi? Ha, iyi. Sen nasıl gidiyor?
Ne diyeyim?
Tam YouTuber Emin.
Çektiniz bunu.
Çekiyorum, el sallıyor ya.
Abo, hadi konuş.
Sonra alışacak daha.
İçeri mi giriyorlar lan?
He, içeri girelim, yemek hazırlayalım.
Bilmem içeri sen dilersen içeri gel.
Gel kızım. Hala sen şunları götür. Arkadaşlar hemen geldiler, çok acıkmışlar. Hemen yemeğe başladık. Hazırlamaya.
Dur ama ya sarımsağı ne yapacaksın?
Tabaklar.
Akşam akşam sabah sabah kokutacağım.
Şunlar. Yok yok, sarımsak koymadım.
Yok babama diyorum.
Çömçe.
Ben geldim.
Annem de sarımsak yapmadım.
Anne.
Kaşıkları götürdünüz mü hala?
Götürdü götürdü.
Hı.
Yo şuraya bak bütün ben.
Bırak, bırak. Yaprağa bakar onun arasında bir de şu ısınsın.
Ekmeği de götürdüm.
Onun
Ekmek, tabaklar.
Yine mi?
Orada da bir daha var, orada bir daha var.
O ısınmaya gerek yok ki. Şeyim ya niye ısıtıyorsun?
Hani?
Ilıktı da açık ısınsın dibini. Bak hele hala da tabaklara bölüm o zaman ben onu.
Hani oğlum? Hani ya?
Dur Recep, dur Recep.
Yürü onu falan. Ona mı şimdi?
Şunların ikisini verirsin.
Hı?
Kaşık ver kızım eline halayın. Al. Heh. Recep.
Benim.
Tuzu da götürdünüz mü?
Evet, pilavı güzel.
Evet. Anam yandım Allah.
Kendi işte o.
Nasılmış kız bu?
Sayılasın ama boş ver.
<coughs> Halam gibi de çekiyor. Çıkıyor mu?
Çekiyorum.
Ay.
Daha güzel anne.
Bak bakalım yaprağımı.
Anne sen gelmiyor musun?
Canım istemedi ki.
Mutludur da bacım.
Anne.
Gel hele Recep.
Annem sevincinden kaldı.
Recep al.
Nasıl olmuş emmi yaprak?
Yer yok, yer yok. Onun için kaldım.
Gel hele sana ne diyeceğim?
Yok yedim.
<laughs>
Ben burada yedim.
Abdüne
Öpeceğim ya.
Kadar yedim.
Anne bak.
Abdüne diyorsun.
Öpeceğim.
Emmi yaprak nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
Allah emin.
Sofrada yer yok diyorum. Onun için kaldım.
Şu an sen pastırma Anlaş.
Yok la niye kalkmışsın tamam bilmiyorum.
Anne.
Ellerine sağlık,
Annem.
Anne.
güzel olmuş Hülya'm.
Bana yeri bırakmadılar.
Sen de Medine ablanla büyük baban yanına otur.
Bakın.
Orada, orada,
Nasıl baba?
Abla
Bak
orada.
bana koyma canım.
Burada.
Bana şey koy.
Medine ablan çağırıyor, koş.
Şeyin üstüne koy ver.
Pilavını Medine'ye ver onu.
Gel. Hayır o çok.
Medine çok de. Çok kız yeme çocuğa az koy, ne
Gel.
Babanızın kiminle
soğutursun zaten.
Ben yerim, ben
kaynayacağız
Ben buraya
koy kenara.
kiminle.
yitirmez.
Otur oğlum otur.
Abla bana
Otur.
Gel.
Tamam, tamam bu
denesinden koy kız.
Gel gel.
benim.
Denesinden koy az bir şey bana çok değil.
Lana.
Gülizar, beni ağaç kaş getirsene.
Ben buraya oturacağım.
Ağaç kaşık orada var şey altında kocadan.
Büyüğünden getir Gülizar.
Evet.
Pilav bölmek için.
Var mı çekiyor?
Çeksene bacağınız kaldı, siz niye yoruluyorsunuz?
He.
Çekil
He getir.
Düştün mü sen?
oradan.
O ufak ama büyük yok mu?
Düştün mü?
Daha çıkarmadıydım.
Düştün. Nereden düştün sen?
Getir bakalım, getir onu getir.
Nereden düştün?
Niye ben demişlerim oldu?
Anne nerede? Annen olsa.
Tamam.
Bir kalktı bana bir.
Büyük kaşık.
Allah.
Annem kaldı.
Büyük yok ki hala annem.
Bulamadım ki.
Hadi.
Çekmecelere bak bakalım.
Salağın oğlu.
Anneme. Vallahi oğlum.
Ne ya bize salak diyor, salaklar, salağın kızı diyor bize.
Kim gelmiş Recep?
Tamam tamam bitti.
Kimmiş o?
Kim ama onlar kim?
Baba sulu mu susuz mu?
Amca, hala, yenge.
Ha sen şimdi yemen ne oldu? Sana suyundan koyayım mı?
Yo yer.
O da Medine ablam.
Bak hele bak.
Nasıl diyor olsun?
Recep, Recep.
Öyle diyor.
Anne yanında varmış bir tane şu var.
Getir getir.
Yeter koy yeter.
Ha, getir onu. Recep. Bak o da emmi.
Hala şu varmış.
Ha tamam.
Yeter baba.
O da Yıldıray emmi'nin abisi.
Medine.
Şöyle fırla bir daha.
Sen koy ben dur diyeceğim. Tamam
Pilav koy da
Pilavı.
senle.
oraya kura koy da
Hı?
Ha pilav Kim Medine ablasına?
ye.
Nohut.
Canan emmini tanıtayım. Hiç daha görmedi ya. Canan emmini küçükken gördü.
Abisi deyip tanıttın ama.
Yıldıray emmi'nin abisi diyorum.
Kimin babanın annesi?
Ha.
Vallahi bilmiyorum, nohutun biraz şey gibi duruyor ya ama.
Ne bileyim?
Yıldıray emmini biliyor ya.
Hı.
Ne mi?
Tamam ben.
Yok. Bak hele mi?
Damadına doğru.
Orada yiyeceğim senin yanında.
Şimdi.
Abdi bir yine demez bana.
Şöyle karşı verelim.
Enişteye karşı verelim bu yanına enişte.
Arkadaşlar yemeklerimiz böyle.
Ben senin boyun gitti şimdi
Pilav üstü yani.
Ana yok. <laughs>
Al baba.
Neyse biz yemeğimizi yiyelim
Medine ma.
Her yaptık, çeken ondan.
arkadaşlar. Bakalım çekersem yine çekerim, çekmezsek başka bir videonun arkasına ekleme yapacaklarım.
Tamam. Ne istiyorsunuz?
Arkadaşlar halam gibi gönderdik. Annem.
Bakamam ne? Tamam ya orada otur. Sağ olsun komşumuzda da yaprak varmış. Gel de topla dedi arkadaşlar. Ben de yaprak toplamaya geldim. Aslında geçenlerde topladım da pek patlağa basmadı ikinci patlağımızı. Onda buraya geldim. <coughs> Sağ olsun, Allah razı olsun. Bakın arkadaşlar yaprağına bayağı büyümüş. Salatalar da büyümüş. Toplayacakmış da ben toplayayım da video çekeyim dedim. Onu da beni bekliyor. Şimdi burayı bir toplayayım arkadaşlar da. Salatalığımda yardım amaçlı ona toplayacağım tabii ki. Bakın şöyle göstereyim. Görüyorsunuz yaprağını maşallah. Çok güzel bir yaprak. Yaprağımın üstü biraz az kaldı dedim. Hemen gel benim oradan topla da bas dedi. Hani yaprağın yarısını dedi. Öylece buraya geldim. Şu yana gel istersen İsmail, ben görmüyorum anne.
Görünüyor.
Tamam. Bu şekilde şöyle. Recep, yola çıkma anne. Bu sene bizim yaprak olmadı arkadaşlar, işte annem gibi yaprağı böyle. De yeni yeni tazelenmiş. Geçen topladım biraz. Şöyle bakın. Çok güzel bir yaprak. Yaprağımızı toplayalım. Ondan sonra basın patlağı. Az bir şey kaldı üstü. Böylece. Şimdi o kalsa olmaz bir daha. Yaprağı iyi yaprağımış. Buralara soğuk değmemiş herhalde. Bayağı kişinin yaprağını soğuk aldı. Makasımı getirseydim daha çabuk toplardım. <laughs> Makasımı da getirmedim.
Anne.
Anne.
Çöpünde şimdi su var. Şimdi su var. Şimdi su var anne çöpü.
Tamam. Arkadaşlar şöyle neneme de yardımcı olalım. Şeyi topladık. Bakın. Yaprağımızı topladık. Şimdi eve gidip onu salamurasını yapacağım. Şöyle salatalığını da toplayalım. Çocuklar gelince yiyecekmiş. Şöyle. Maşallah. Bu stilmiş arkadaşlar. Stil olduğu için çabuk büyümüş. Tamam nene. Şöyle. İsmail de kaçtı. Video çekiyorlardı.
Anne bakıyor.
Artık hasat zamanı başladı arkadaşlar. Anneciğim. İyi yapmışsın oğlum, ört. Bakın arkadaşlar şöyle. Hatta şöyle göstereyim. Dediğim gibi bu stilmiş arkadaşlar. Stil olduğu için daha çabuk verdi. Stilin verimi biraz daha çabuk oluyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Şu bakın. Maşallah. Şöyle aralardan. Bakın. Hemen şöyle. Şuraya arkadaşlar bakın. Şu şekilde. Kendisi toplayacakmış. Ben toplayayım dedim bir de. İster istemez hani hasatımızı çekelim diye. Bakın buralarda yeni ekmiş daha. Bunlar da yeni çıkıyor arkadaşlar.
Başka bir taş kalmasın şurada kalsın.
Tamam nene, şöyle pek ufaklarını da almıyorum.
Alma bak.
He.
He.
Şöyle bakayım.
Bir topladıydım zaten.
Maşallah iyi. Nene kuyu suyu mu? He, kuyun var ne? Kuyun var.
He.
Ondan işte.
Oradan ne kadar? He, dün topladım, sabahın yine topladım, sabahın yine topladım.
Maşallah verimi iyi demek ki salatalığın.
He, o işte baktım.
Bakın. Maşallah, subhanallah. Daha biz başlamadık arkadaşlar toplamaya. Ekim olduğu için bizimki. Şuna bakın. Şu nasıl büyümüş.
Yeniden de ağaç çekiyorlar, alıyorlar, titiriyorlar.
Şöyle. Recep'ten nenemle sohbete geçtiler. <laughs> Onlar da sohbet ediyorlar. Şurada da var. Onlar da pek büyüklerini incelerini almadı diye nenem, o yüzden almıyorum arkadaşlar. Ufağını alalım.
Hadi gidelim bakalım. Bunlar orada vardı köşede.
Burada var.
Alıyor.
İşte.
Sallanıyordu orada.
Tamam. Yeterli arkadaşlar, bu kadar. Kaç Recep dur şuradan meme geçme annem.
Ayağına da.
Al nene. Güle güle yiyin. Şuraya koyayım.
Neymiş bak.
Evet, asmaları da şuradan topladım arkadaşlar. Bahçesi de şu şekilde.
Anne atı mı suyu?
At da gidelim hadi.